Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz yeniden. Bu videomuza Zorlu Enerji zoren hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Önümüzdeki yıl fiyat tahminlerimizi dile getireceğiz. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, Zorlu Enerji bildiğiniz üzere tepe noktası yedi yirmi üç seviyesinde iğnelerimizi atmasına rağmen aşağı doğru gelip tekrardan bir beş nokta on yapıp tekrar yukarıya doğru bir kuvvet yapmaya çalıştı. O da beş kırk beş seviyesi. Maalesef burada bağlanamayıp hissemizi hızlı bir şekilde aşağı indi. Burada bir direnç seviyemiz daha yapmaya çalıştı beş otuz ama o da olmadı. Şimdi arkadaşlar hissemizin en son kapanışı, yani iki bin yirmi üçün Cuma günü kapanışı dört yirmi üç. Bakın tam da destek seviyemiz aşağıdan baktığımız zaman yukarıda da direnç. Ama hissemizin genel anlamda arkadaşlar yakınlaştırdığımız zaman bizim buradaki olayımız aslında tam da karşımıza çıkartıyor ve tahminlerimizi dile getiriyor. Bakın şimdi yukarıdan aşağı doğru inen e, soluksuz bir yol var arkadaşlar. Bakın buradan yapıp buradan bir kırmaya çalıştı, beceremedi. Aşağı doğru gelip tekrar bir kırmaya çalıştı, beceremedi arkadaşlar. Burada hafif bir e, direnci dört elli iki kırmaya çalışmaya rağmen maalesef olmadı. Soluksuz aşağı doğru indi. Bakın şimdi aynısını burada yaşıyoruz. Yani dört yirmi üç seviyesinde bizim inen trendimizin çizgimizin aşağısında kapatmış durumda. Peki nerede kapatmış? dört yirmi iki desteğimizin de bir tık üzerinde kapatmış. Peki bu neye soluk geliyor? Hissemizin önümüzdeki Ocak ayında, yani iki bin yirmi dört yılında artık güzel bir şekillendirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yap, yapabilir mi? Yapma umudumuz var. Çünkü arkadaşlar bakın burada öncelikle şunu söyleyeyim. Desteğimizin üstünde kapatması bir. İkincisi inen trendimizin tekrar iğne atması, bu iki arkadaşlar. Ve aşağı doğru baktığımız zaman, yani M A C D R S I tarafına baktığımız zaman burada kırma noktasını yaşayacağız arkadaşlar. Kırma noktasımızı yaşayabilir miyiz? Keza yaşayacağımızı düşünüyoruz. Bakın dört saatle gelelim. dört saatlik modda zaten bunu yaşamışız. Bakın arkadaşlar yaşamışız. Ama burada bir hacimsizlik var, bir yavaşlık söz konusu. Yani para girişi, para çıkışının az olması hisseyi yatay bir kılavuz halinde sürdürmüş ki M A C D tarafınıza bakıldığı zaman geçmişe de aynı şekilde, yani binde altı seviyesinin herhangi bir şekilde üstüne atmamış. Hep buralarda yatay şekilde yukarı aşağı aynı şekilde yapmış. Eğer ki biz M A C D tarafımıza binde altı, yani sıfır nokta sıfır altının üzerinde bir noktada olan yerde bir M A C D şekillendirmesi dört saatlik olursa bu bir. İkincisi M A C D R S I tarafımıza pozitif tarafta bir şekillendirmesi olursa bu iki arkadaşlar bizim hissemizi yukarı doğru, yani dışarı doğru atacakları anlamına geliyor. İnen trendimizin dışına. Bu çok güzel bir şekillendirme yapar. Tabii ki burada hacim gerekiyor arkadaşlar. Yani bir heyecan gerekiyor. Tabii ki bunu yaptığı zaman dört saatlik modda bizim her zaman söylüyoruz bir kılavuz halinde bizim yayımızın olması gerekiyor. Bakın yayımızı bu şekilde çizelim.
Aşağı doğru indirelim. Bakın arkadaşlar, biz buradan neden bahsediyoruz? Hissemizin yukarı doğru gelmesi ve tabii ki tam şu noktada, yani dört otuz dört ve üzeri kapanışları görür isek, yani dört saatlik modda söylüyorum. Bunu günlük bazda da çekelim kafalar karışmaması için. Yani dört otuz dört dört otuz altı seviyelerinde bir kapanış görürsek arkadaşlar bizim hissemizi hızlı bir şekilde yukarıya, yani dört elli iki, bakın nokta tarafımız arkasına yukarı doğru gelip tam şu noktada olması gerekiyor dört yetmiş bir. Arkasına da yukarıdaki yine direnç noktamız dört doksan üçün yukarısında, yani dört doksan yedi seviyesi. Bir kapanışlar silsilesi gelebilir arkadaşlar. Ama tabii ki borsadır bu, aşağı doğru inişlerde söz konusu olursa da dört sıfır bir, dört sıfır bir seviyesinde bir desteğimiz var. Bunun aşağısına da kapatırsa aşağıda da arkadaşlar şöyle daha da yaklaştırayım, üç yetmiş iki desteklerimizi konuşacak. Yani bizim burada aslında tam böyle e, noktamız gelmiş durumda. Eğer ki şu noktayı geçersek yolumuz yukarı. Geçemezsek aşağı. Burayı takip etmemiz gerekiyor. Burası takibi de iki Ocak'ta arkadaşlar belli olacak. Bakın iki Ocak'ta belli olacak. Yani buradan tekrar aşağı doğru çekebilir. Bakın aynısını burada yapmış. Aynısını burada yapmış. Bunları unutmayın arkadaşlar. Yani bunun üzerinde bir biz iki Ocağa odaklanacağız arkadaşlar. iki Ocak'ta eğer ki dediğimiz gibi burada olursa mükemmel yukarılara çıkma ihtimali var. Aşağı doğru inerse de maalesef desteklerimiz konuşturabilir. Buraları takip etmemiz gerekiyor. Yani bizim hissemizin normalde yatay gitmesi, hacimsel düşüşleri arkadaşlar tabii ki sıkıntı yaratabilir. Ama biz her zaman fotoğrafın tamamına bakın arkadaşlar. Aynı şekilde her zaman böyle bir basamak basamak gelmiş. Şimdi yavaşça inme var burada. Yani burada yavaş değil, burada bir hızlı bir şekilde düşüş diyebiliriz ama yavaş yavaş inmiş. Yani günlük bazda yüzde beş, yüzde dört, yüzde bir gibi bir düşüşler olmuş. Ama bakın aynı şekil burada da var. Aynı şekil burada da var. O yüzden arkadaşlar mutlaka ama mutlaka iki Ocak ve üç Ocak bizim için çok önemli. Bu hisse senedimiz için ve geleceğimizi aslında yani önümüzdeki Ocak ayının sonuna kadar da bu hissemizin nasıl bir performans ya yukarı doğru ya aşağı doğru devamını karşımıza getirecek bir iki günümüz var arkadaşlar. Mutlaka burayı takip etmemiz gerekiyor. Hisseye giriş için erken, sıfırdan giriş için, maliyet düşürmek için de erken arkadaşlar. Bizim verdiğimiz çanak formasyonlarımızı takip edin. Çanak formasyonlarımıza, fiyatlarımıza bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Tabii ki her zaman da söylüyoruz. Yurt içi, yurt dışı ve şirket içi performansı haberlerde bunu etkileyecektir. Umarım güzel bir sene iki bin yirmi dört yılında da zorlu enerji fiyatlandırması karşımıza gelecektir arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.